Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Klima'da uyku modundan nasıl çıkılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Eğer Arçelik klimanızı uyku modundan çıkarmak istiyorsanız klima kumandanızın üzerine Sleep, Silent ya da Comfort yazan bir tuş bulunacaktır. Eğer klimanız mevcutta uyku modundaysa mesela Sleep tuşuna basarak uyku modundan çıkarabilirsiniz ya da bunlardan herhangi bir tuş yer almıyorsa Arçelik klimanızın kumandası üzerinde yer alan mod tuşuna basıp uyku moduna alınmışsa buradan uyku modu karşınıza gelecek. Uyku modundan kumandanızdaki mod tuşuna birkaç defa basarak kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Ya da dediğimiz gibi ekrandaki tuşlardan birisi yer alıyor. Bu tuşlardan birine basarak yine Arçelik klimanızı uyku modundan çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.